BlackGame kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LİVİK haritasında Waterfall diyoruz. Şelalenin içindeki sandıkları size göstereceğim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. O sebeple şelalemize giriş yaptık arkadaşlar. Hemen bakın 3. seviye kask çıktı. Scar X'ler falan çıktı. İkinci sandığımız o da şurada arkadaşlar. Bazen buraya botlar falan geliyor arkadaşlar. Daha deminki arkadaş boşaltmış herhalde. Bakın AKM X'de çıktı arkadaşlar. Çanta bulamadık arkadaşlar. O yüzden 762 mermileri alamıyoruz. Evet, buradan ayrılalım arkadaşlar. Alan da bu taraflara vermiş. Çok iyi oldu. Buradan da Reach'e gidelim arkadaşlar. Reach'te de sandıklarımız var. Hot Spring'de de iki tane sandık bulunuyor arkadaşlar. Ama oraya gidemeyiz. Zaten alan oradan geçmiyor. Şuradan karşıya geçelim. 556 mermi hiç yok. Çanta bulaydı iyiydi. Buradan çıkamayız. Evet arkadaşlar. Like ve beğeni atarsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Henüz yeni bir kanalız. Güzel videolar çekiyorum. Evet, burada da bir adet sandık bulunması lazım.
Birisi sıkıyor ama. Hiç bulaşmayacağım arkadaşlar. Sandık aramaya gidiyorum. Şu kayaların üstünde falan da oluyor arkadaşlar. Dikkat edin. Diğer alanlarda her zaman oluyor ama buralarda bazen olmuyor. Üçüncü seviye, biz niye durduk ki? SLR'ymiş. Çanta kıtlığı var ya. Allah Allah. Aha 3 seviye çanta. Şuradan gidip 556'ları alacağım arkadaşlar. Şu Fiskerus denilen yerlerde de var arkadaşlar. Hot Spring'de de var arkadaşlar. Aqueduct diye bir yer var. Orada da var. 21 kişi kalmış arkadaşlar. İlerideki videolarda da arkadaşlar kesinlikle Scar bulma şansı olan bir yeri göstereceğim. Şu olaya bir müdahil olalım. <clears throat> Orada birine daha bakıyordu. Öldük arkadaşlar. Şarjör değişene kadar. Hepinize güle güle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.